Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, onuncu hafta oynanan maçların değerlendirmesiyle karşınızdayız. Evet, onuncu haftada Karagümrük kendi evinde saha seyircisiyle beraber Kayserispor'a karşı bir sıfır öne geçse de bu galibiyeti koruyamadı. iki bir geriye düştü. Sonradan yetmiş dokuzda beraberliği ancak yakalayabildi. Maça geçecek olursak Sam Larsson dakika on altıda penaltıda topu filelere göndererek Karagümrük'ü bir sıfır öne geçirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda karşılık ataklar sonucunda bu sene Kayserispor'un en iyi oyuncusu Germain Onuachu Onuka yetmiş, altmış sekiz ve yetmiş dördüncü dakikada iki gol birden atarak Kayserispor deplasmanda iki bir öne geçirdi. yetmiş dokuzda Atakan Çankaya beraberliği getirdi. Beneş kırmızı kart gördü. Kayserispor on kişi kaldı doksan artı birde. Beraberlikle sonuçlandı bu maç. Kocaelispor Alanyaspor maçında ben Kocaelispor'un kazanacağını düşünmüştüm. Öyle oldu. Kocaelispor ilk yarısı sıfır sıfır biten maçta ikinci yarıda saha seyircinin de gazıyla birlikte Tayfur Bingöl rövaşata bir gol attı. Güzel bir gol. Haftanın en güzel gollerinden biriydi. Dakikalar seksen sekizi gösterdiğinde Tayfur, e, Serdar Dursun kafayla topu filelere göndererek maçın da skorunu tayin etti. iki sıfır. Kocaelispor üç hafta üst üste kazanıyor. İyi gidiyor. Trabzonspor dediğim gibi ligin en iyi top oynayan takımlardan biri. Ben Trabzonspor'un Eyüpspor'u rahat yeneceğini söylemiştim. iki sıfır yendi. Felipe Augusto on ikinci dakikada Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda Ulay on dokuz yaşındaki star, yıldız, orta sahada aldığı topla rakiplerini geçti. En son hakeme de bir çalım attı. İlerledi. Vuruşunda topu filelere göndererek Trabzonspor'u iki sıfır öne geçirdi. Karşılaşmada başka gol olmayınca Trabzonspor iki sıfır kazandı. Maçta Onana'nın kurtarışlarının da hakkını vermek gerekir. Çok güzel kurtarışlar yaptı. Onana Trabzonspor'da kendini buldu gerçekten. Evet, geçiyoruz. Antalyaspor Başakşehir maçında. Evet, Antalyaspor taraftarlarını kahretmeye devam ediyor. Başakşehir deplasmanda muhteşem bir galibiyet aldı. dört sıfırlık gibi muhteşem net bir skor. Başakşehir Şamurudov Roma'dan kiraladığı futbolcu bu sezon altıncı iki gol daha atarak altıncı golünü attı. Şamurudov yirmi ikinci dakikada Başakşehir'i bir sıfır öne geçirdi.
Nuno da Costa Kasımpaşa'dan transferdi. Bu da ilk gollerini attı Antalyaspor'a. Dakikalar kırk beşte, kırk beş artı dörtte Nuno da Costa durumu iki sıfıra getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda dakikalar elli üçü gösterdi. Nuno da Costa kendisinin iki, Başakşehir'in üçüncü golünü attı. Dakikalar seksen sekizi gösterdiğinde Shomurodov dördüncü golünü atarak Başakşehir'i dört sıfır galibiyete taşıdı. Maç dört sıfır bitti. Galatasaray Göztepe maçında ben Galatasaray'ın zorlansa da kazanacağını söylemiştim. Galatasaray üç bir kazandı. Yoluna dolu dizgin devam ediyor. Maça gelecek olursak Efkan Bekiroğlu dakikaları altıyı gösterdiğinde şok bir golle Galatasaray'a golü attı. bir sıfır öne geçti. Bu golden fazla uzun sürmeden Victor Osimhen, Galatasaray'ın her şeyi, dakikalar on dokuzda topu filere göndererek durumu bir bire getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda Gabriel Sara ceza sahası dışından mükemmel bir gole imza atarak Galatasaray'ı iki bir öne geçirdi. Bu golden üç dakika sonra Galatasaray'ın Icardi'si voleyle topu filere göndererek durumu üç bire getirdi. Maçın da skorunu tayin etti. Evet, gelelim Gençlerbirliği Konyaspor maçına. İşte bu bunu bir türlü anlayamıyorum. Yani her takım bir takımı yeniyor. Mesela Gençlerbirliği geçen hafta bizim Beşiktaş'ı yendi. Konyaspor hafta dev, kendi evinde Beşiktaş'a yenildi. Şimdi Konyaspor gitti deplasmanda Gençlerbirliği'ni yendi. Üç takım birbirini yendi. Gençlerbirliği dakikalar yirmi sekizi gösterdiğinde eski oyuncusu Oğuzhan Ülgün'ün golüyle direkten dönen topu iyi takip eden Oğuzhan Ülgün düzgün bir vuruşla topu filere göndererek golü attı, sevinmedi eski takımına karşı. Ee, kırk beş artı ikide Umut Nayır kafayla, kafayla topu filere göndererek durumu bir bire getirdi. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıya Konyaspor hızlı başladı. Dakikalar kırk dokuzu gösterdiğinde eski bir Trabzonsporlu Enis Bardi topu filere göndererek durumu iki bire getirdi. Karşılaşmada başka gol olmayınca Konyaspor deplasmanda iki bir kazandı. Kelvin doksan artı yedide kırmızı kart görerek Gençler Birliği'ne on kişi bıraktı. Evet, gelecek haftanın en kritik maçlarından biri de Kasımpaşa Göz Beşiktaş maçıydı. Ben bu maçta Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüştüm. Beşiktaş penaltıyı atamayınca bir bir beraberliğe razı oldu. Cengiz Ünder her geçen gün formu yükseliyor. Beşiktaş'ın en iyisi diyebilirim bu sezon. Cengiz Ünder dakika beşi gösterdiğinde çaprazdan vurdu. Topu filere gönderdi. bir sıfır otuz birde Abraham penaltıyı kaçırdı. Dönen topta Claudio Winck topu filere göndererek durumu bir bire getirdi. Karşılaşmada direkler oldu. Kaleci kurtarışları falan derken karşılaşmada başka gol olmayınca Beşiktaş Kasımpaşa bir puana razı oldu.
Evet, Gaziantep F K hayal kırıklığı yarattı. Çünkü haftalardır, hatta aylar diyebilirim. Çünkü yedi hafta üstte yenilmiyordu. Burak Yılmaz çok formdaydı Gaziantep F K. Ama kendi evinde hezimete uğradı diyebiliriz. dört sıfır deplasmanda Fenerbahçe karşısında dört sıfırlık net bir yenilgi aldı. Haftalardır gol atamayan En-Nesyri beşinci ve yirmi birinci dakikada iki gol birden atarak Fenerbahçe'ye ilk yarı iki sıfır bitmesi sağladı. İkinci yarıda Talisca oyuna girdi. seksen bir ve seksen sekizde. Talisca Beşiktaş'ta oynadığı yıllardaki oyunundan esintiler sundu gerçekten. Talisca seksen birde muhteşem bir frikik golü ve yine seksen sekizde ceza sahası dışında muhteşem bir gole imza atarak haftanın en güzel gollerinden ikisine imza attı. Maç dört sıfır bitti. <coughs> Haftanın son maçlarından biri de dün oynanan Samsunspor Rizespor maçında Karadeniz derbisinde birbirlerini üzmediler. Maç bir bir bitti. Dakikalar yediyi gösterdiğinde Carlo Holse yedinci dakikada topu fillerle göndererek bir sıfır öne geçti. İkinci ilk yarının bitmelerine yakın Rizespor'un son haftalardaki forma is, is, formda ismi Raksaki Verkaç'ta aldığı topla güzel bir vuruşla topu filere göndererek ilk yarının bir bir bitmesini sağladı. İkinci yarıda da karşılıklı ataklar olsa da bu sonucu değiştirmedi. Maç bir bir bitti. Görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli canlar.
Böyle böyle.